Joey yürüyüşe çıkmayı çok seven 23 yaşında genç bir adamdı. Bir gün Joey mahallesinde dolaşırken uzaktan ona bakan ve gülümseyen bir adam fark etti. Hayatında gördüğü en korkunç gülümsemeydi. Joey adamı görmezden gelerek yürümeye devam etti. Fakat bu kez iki kişinin daha ona bakıp gülümsediğini fark etti. Joey çok şaşırmıştı ve onların kendisiyle dalga geçtiğini sandı. Ama yaklaştığında yüzlerindeki gülümsemenin son derece şeytani bir ifadeye dönüştüğünü gördü. Bu noktada Joey korkmaya başladı ve daha hızlı yürümeye koyuldu. Ama işler gitgide daha da garipleşiyordu. Joey'nin yanından geçen her insan ona bakıyor ve aynı ürpertici gülümsemeyi sergiliyordu. Joey koşmaya başladı. Fakat bu kez herkes arkasından aynı gülümsemeyle koşmaya başladı. Joey evine doğru yaklaştığında peşinden gelen gülümseyen insan kalabalığı hala onu takip ediyordu. Sonra bir anda terler içinde yatağında uyandı. Yana dönüp telefonuna bakmak istedi. Ama o sırada odasının köşesinde bir şey fark etti. Korku dolu gözlerle baktığında yüzünde o aynı gülümsemeyle kendisine bakan bir adam duruyordu.